Neredeyiz? <laughs> Bu sefer ben diyeyim dedim. Hep beyim mi diyecek? Tromso'dan çıktık. Tromso'dan çıktı. Abisko'ya gidiyor.
Nereye gidiyor?
Abisko.
Harbi mi?
Evet. Manzaramız şekilde, o yüzden biraz bakalım dedik.
15.32 benzin.
Aa, uygunmuş.
Evet.
Baya baya iyiymiş ya.
Yes.
İşte böyle bir manzara eşliğinde gidiyoruz.
Bak nerede?
Millet. Manzaramız gerçekten şekil. Tromso'dan çıktı. Abisko'ya gidiyoruz. İnşallah gidebileceğiz tabii. Yolumuz hem uzun hem meşakkatli. Allah hayır etsin yolumuzu. Hayırlısıyla varalım bakalım inşallah. Değil mi beyim?
Evet adam.
<laughs> Bana destek, tam destek. Ben de co-pilotum yani. Co-pilotluk da kolay değil. Uhu. Göremiyoruz ki karlarda. Çok da güneş geldi. Şu tarafa doğru birazcık çekelim. Heh. Buranın yolu biraz daha iyice olduğu için beyim hız yapıyor burada. Maşallah.
Çok hızlı değil ya. 90-95'teyim ya.
Bize göre hızlı şu an. Normalde
Yol, tabii yol temiz olduğu için ancak bunu yapabiliyorum şu an.
bu yollarda bu kadar gidemiyoruz normalde. Buranın yolları gardan. Kardeş.
Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım.
Çok güzel ama. Manzara değil mi? Fotoğrafa hiç bakmayayım. Güneş geliyor. Çok kötü. Gözümüze vuruyor. Tamam o zaman.
Sizin de düşüncelerinizi alalım. Beyefendi. Selam. Düşünceleri selam.
Düşünceler kalmadı.
<laughs>
Nereyle ilgili düşünceler?
Yollar nasıl? Ho, şuraya bak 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 bak.
Norveç'in yolları güzel.
Çok güzel. Her yer bomboş.
Norveç'in yollarını beğendim. Temiz, bakımlı.
He.
Düz. Güzel yolları var.
Norveç güzel ama İsveç değil, değil mi?
Ya İsveç'te güzel de İsveç'te bir iki eksik nokta var.
Oh.
Allah be.
Şuralara bak. Buz.
Tromso'yu da beğendim.
Tromsø çok güzel değil mi?
Tromso. Tromso çok güzel.
Evet. Herkese tavsiye ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Kuzey Kutup ışıklarını da izlersiniz bol bol. Hem de ne izlersiniz? Fotoğraf da çekersiniz. Tatil gelsinden bakabilirsiniz. O zaman görüşürüz şimdilik. See you, bye.